Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün T V izleyicileri. Erşan Yetişir Hipodrom'da Gün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmanın mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dolu program. Bugünkü yarışlarımızın adresi İzmir Şirinyer Hipodromu. Akşam yapılacak yarışlar on koşulu program ve gerçekten bugün İzmir'de mükemmel bir program diyebiliriz. Ve çok, çok açık program, çok dikkatli oynanması gereken bir program. Bu programın enteresan yönü bugün tam altı yarış bin iki yüz metrelik mesafede koşulacak, yani kısa mesafede. Diğer ikisi bin üç yüz metre, diğeri bin dört yüz, diğeri de iki bin metre. Yani kısa yarışların bugün yoğunlukta ve çoğunlukta olduğu bir gün. Bugün e, özellikle böyle kısa mesafeli yarışlarda farklı isimlerde bir an her an devreye girebilir. Dikkat diyelim, bu açıklamayı yapalım. Erken saatler hipodromdan resmi bir açıklama yok ama tabii ki İzmir'de yaşadığımız için bugünkü hava kapalı şu anda. Yağış yok. E, çim pistlerimizin ölçüm değeri üç nokta üç. Yine kum pistimiz normal ama ilerleyen dakikalarda olası yağmurun yağması halinde, havanın kapalı olmasından dolayı yağması halinde. Yine e, saat dört civarında e, e, yarışseverler e, bu değişik olursa, da değişim olursa pistlerle ilgili bunları da e, yine T C K'nın resmi sitesinden ve hipodroma gidiyorlarsa oradan öğrenebilirler. Ganyan bayileri zaten anında bu işleri de onlara bildiriyor dedikten sonra bugün dediğimiz gibi çok enteresan bir program sevgili yarışseverler. Baktığımız zaman tam altı yarışın bin iki yüz metrelik çok kısa mesafeli yarışlar, sürat yarışı olduğunu söyleyebilirim. İki tanesi de bin üç yüz metre yine, onlar da sürat yarışı. Bir tanesi bin dört yüz metre. Yani çok enteresan bir program bugün. Bugüne kadar böyle kısa mesafeli yarışların yoğun olduğu programa pek rastlamadım ben. Belki de rastladıysam da, olduysa da ben belki pas geçtim. Ama ilk çok enteresan geldi. O açıdan baktığımız zaman programda da şöyle İncelediğim zaman da e, bugün e, katılımın yüksek olduğu program her an e, ciddi sürprizler de olabilir. Dikkat diyelim. Tabii ki biz e, bugün e, ekip olarak sizlere e, yine bu e, yarışların tamamında yardımcı olmaya çalışacağız. Dediğim gibi yarışların İzmir'de olması, özellikle kum pistin e, gerçekten müthiş, e, mükemmel olması, kum yarışlarını e, gerçekten bu arada seyir açısından çok farklı e, kılıyor. Ben de İzmir'de özellikle kum yarışlarını seyrederken çok büyük keyif alıyorum. Ama çim pist e, biliyorsunuz sonradan yapıldığı için ki çok büyük uğraşlarla ancak bu kadar iyi duruma getirebildi. E, tabii ki öncesinden, yani hipodromun inşaatı halinde çim ve kum pistler yapılmış olsaydı tabii ki sonuç çok daha farklı olurdu. İstanbul pisti e, işte biliyorsunuz bunun en güzel örneği, Ankara pisti bunun en güzel örneği. Müthiş iki pist, e, özellikle çim yarışları bu her iki ilde de e, çok keyifli oluyor seyir, seyir, seyir açısından. E, ama diğer e, illerde sonradan yapıldığı için e, tabii ki farklılıklar arz edebiliyor. Ama yine de e, çim pist e, keyfini e, diğer e, İzmir dışındaki diğer illerde de yaşama imkanı buluyor sevgili severler. İşte biliyorsunuz Antalya pistinde sadece çim pist yok. E, sentetik ve e, normal kum pistleri var. Ama belki ilerleyen yıllarda yine e, hipodromu yapan e, yetkililer bunu da düşünmüşlerdir. Belki bir çim e, pist ilavesinde gerçekleştirebilirler. Dediğim gibi e, yine bugün e, İzmir'de bu on koşulu programın tamamı çok keyifli yarışlar e, olacağını gösteriyor bizlere. E, tabii ki dikkatli oynanması da gerekiyor. Her programda söylüyoruz. Bizler sizlere e, program e, dahilinde yorumlarımızı yapıyoruz. Ama e, de, dediğim gibi bizim söylediğimiz her şey adet, yani tamamı kanun değil. E, bizlerin e, sizlere önermediği isimler varsa kafanızda, kurgunuzda e, bunları da muhakkak e, altıgen kartlarınıza ilave ediyorsunuz. O gün yani itibariyle geldiği gün değerlidir e, tuttuğumuz bir isim. E, e, bu herhangi bir yarışta sıralama içinde e, yer alırsa e, tabii ki o çok cazibesini yitirebilir bir yarış. Sonra program anlamında, puantaj anlamında e, biraz da yüksek yerlerde çıkar puanı. Tabii ki bu da onun o gün gelmesini e, o gün tutmuş olduğunuz gün kadar özel kılmaz. O açıdan yine dediğim gibi sizler mu muhakkak altıgen kartlarınıza ya, e, tutmuş olduğunuz kafanızdaki kurgunuzdaki isimleri ilave edin. Evet, yavaş yavaş Şirinyer Hipodromu'na doğru şöyle bir yolcumuz başlasın. Saatler on altı kırk beşi gösterdi sevgili severler. on koşu programın birinci koşunda start verecek. Maiden bir koşuda start verecek bu koşu. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre için piste koşulacak yarışta on iki isim meydana veda etmek için mücadele edecek. Bunlardan sadece bir tanesi meydana veda edecek. Baktığımız zaman ben bir numara Albon'un bugün yine son yarışta itibariyle formunu ilerlettiğini, arttırdığını gözlemliyorum. İlk şansı bir numara Albo'dan yana ver, ver, vermek istiyorum. Yine torunum e, Miram, altı numara torunum Miram'ın da bugün yine etkili koşmasını bekliyorum sevgili severler. beş numara Pınar Ağası ve on bir numaralı Sahil Kızı ile bu birinci koşu, yani altı ganda birinci ayağının e, bu dört isimle yeterli olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi farklı bir isim varsa da bunu da yine ilave edebilirsiniz. Bu maiden koşuda dediğim gibi bugün koşular öyle çok da kolay görünmüyor. Bu arada, bu arada Nurettin Güreser programımızı yine izliyor. E, teşekkürler. Bol şanslar demiş. Biz teşekkür ediyoruz Nurettin Güler kardeşimize. E, ondan sonra, onun dışında baktığımız zaman günün ikinci koşusu yine şartlı dört. Dişilere ait bir koşu sevgili severler. üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik yine kum piste koşulacak yarışında. on iki isim birinci mücadelesi verecek. Bu koşuda da iki numaralı Ayyurnamat e, baktığımız zaman fazlasıyla ön plana çıkıyor. Bugün ben bu isimden çok etkili ve net bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Ama rakip noktasında da çok ciddi bir rakip var. Bu rakibin üç numara Keep Your Distance olduğunda altı hemen çizmek istiyorum. Yani iki numaralı Ayurnamat ama kötü koşması halinde ciddi rakip üç numaralı Keep Your Distance. Fazla isimlerde kafanızı karıştırmak istemiyorum. Böyle az azlarla geçip sizlere de en azından kendi kurgunuzdaki isimler varsa onları da yazmanıza da tabii ki bir yanda yardımcı olmaya çalışıyorum. E, üçüncü koşuya geçiyorum. Günün üçüncü koşu sevgili severler. Şartlı bir koşu, şartlı beş. Yine dişilere ait bir koşu. E, dört ve yukarı Araplar yine bin iki yüz metrelik sürat yarışı çim piste koşacak yarışı. on iki isim birinci mücadelesi verecek. Ve bu koşuda da sevgili severler özellikle bir numaralı Kul, e, bir numaralı Özümcan baktığımız zaman fazlasıyla ön plana çıkıyor. E, bugün zaten e, kazanması da çok anormal bir sonuç olmayacak. Son yarışındaki kazandığı yarıştan sonraki formu aynen devam ediyor. Hatta üstüne de koyduğunu söyleyebiliriz. Ama ben bu ismin yanına bir ismi özellikle ilave etmenizi istiyorum sizlerden. on bir numara Bedir, e, Bedir Nurzade'yi de geniş altı oynayanlar yine değerlendirebilirler. E, ama bir numaralı Özümcan dediğim gibi bir adım önde görünüyor rakiplerinden. Günün dördüncü koşu sevgili severler. Yine Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre için piste koşulacak yarışta. on iki isim yine bu koşuda meydana veda edecek. Farkındaysanız birinci koşu on iki at, ikinci koşu on iki at, üçüncü koşu on iki at, dördüncü koşu on iki at, sonraki gelecek koşuda hep on iki at, on iki atlar bugün e, ilk e, birinci altının beş ayağını on iki atlı e, yine farklı isimlerin e, katılımı olduğu bir program. E, tabii ki on iki ismin koşmasındaki e, altında cazibesini de arttırıyor. Çok kalabalık sayıda safkanların bir araya geldiği yarışlarda tabii ki olası sürprizlerin de değeri fazlasıyla artmış oluyor. Evet sevgili severler, dediğimiz gibi günün dördüncü koşusu yine e, enteresan bir yarış. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre için piste koşulacak yarışta on iki isim mücadele edecek ve bir isim e, meydana veda edecek. Bu isimlerden e, en yakını meydana veda etmeye yakın isim bir numara Kul Faruk sevgili severler. Kul Faruk'un da ben bugüne etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Rakip noktasında ben beş numara Hızlı Akar'ın da yine sert rakip olacağını düşünüyorum. Yani dördüncü koşu, dördüncü ayak, birinci altının dördüncü ayağında bu ikili bence altı ayak kartları için yeterli olacaktır.
Günün beşinci koşusu sevgili severler. Handikap koşular devam edecek. Handikap on dört, üç yaşlı Araplar, bin iki yüz metrelik yine kısa mesafe çim yarışı ve on iki isim yine bu koşuda binecek mücadele verecek sevgili severler. Günün bana göre en zor ayağı bu. Çünkü bu yarışı akşam çok fazlasıyla inceledim, irdeledim. Yaklaşık üç dört saat, hatta İstanbul'daki arkadaşlarımla yaptığım telefon görüşmesinde de onlar da bu ayakta arka arkaya yedi sekiz altı hatta dokuz altı sıralayınca ben de geriye iki üç isim kalacak, onların günahı ne deyip bu koşuda e, hepsi aklımı bu koşuda kullandım. Ve günün ikinci altın birinci ayağı birinci altında yine beşinci ayağında sevgili severler. E, korkulu bir ayağı görmeyelim diyorum ve bu ayakta hepsi deyip e, diğer ayaklarda biraz sadeleştirdiğimiz koşuları sizlere yine burada önermek istiyorum. Gerçekten birinci ayak, ikinci altının birinci ayağı çok zor koşuyla başlıyor sevgili severler. Gün altıncı koşu sevgili severler. Handikap on yedi koşuyla devam edecek. dört büyük yukarı Araplar. Yine iki bin metrelik e, tek uzun mesafe yarış bugün bu yarış e, çim piste koşulacak yarışta. E, on bir isim birinci mücadelesi verecek sevgili severler. Gerçekten bu koşu bana göre günün en e, keyifli yarışlarından da bir tanesi olmasını bekliyorum. Yine iki numara silahlı önceliği vereceğim isim bu koşuda sevgili severler. dört numara Sile Tokat bana göre çok ciddi rakip görünüyor. Yine e, zaman zaman etkili yarışlar koşup bir ara bir ara bir an bazen, bazen de kendini unutup sonra bir anda ortaya çıkan beş numara Kumaral'da bugün yine etkili bir yarış koşabilir. Yine son emirden etkili bir yarış bekliyorum ve son olarak da e, özellikle altını çizmek istediğim bir isim altı numara Diatome. Bu ismi de lütfen altıgen kartlarınıza muhakkak yazın diyorum sevgili severler. iki, dört, beş, sekiz, altı sevgili severler. İkinci altın, ikinci ayağı, birinci altında son final ayağında sizlere önereceğim isimler. Evet, bir diğer koşuya geçiyoruz sevgili severler. Günün yedinci koşusu, günün yedinci koşusu baktığımız zaman e, gerçekten o da e, enteresan bir koşu. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler yine kısa mesafeli bin iki yüz metre için yarışı. Yine bu koşuda on iki isim birincilik mücadelesi verecek ki ben bu koşuda özellikle altı numaralı Panoramik'ten etkili bir yarış bekliyorum sevgili severler. Yine beş numara Irish bu koşunun diğer şanslı bir diğer ismi. bir numaralı Bilibu ve sekiz numaralı Murat öncelikle sizlere önereceğim bir dörtlü. Ama bunların içine ben iki numara Encanto'yu da katmanızı sizlerden rica ediyorum. Gerçekten Encanto'da bugün için e, gelmesi olası isimlerden son iki yarışında dört dört totosuyla e, artık geliyorum sinyallerini bu isimde fazlasıyla hissettirdi. Tabii ki tercih tamamen sizin sevgili severler. Günün sekizinci koşusu alt, ikinci altında e, dördüncü ayağı. Kısa vadeye yedi, üç ve yukarı e, İngilizlerin yine bin üç yüz metre için piste koşulacak yarışında sekiz isim birinci mücadelesi verecek sevgili severler. Bu koşuda gerçekten çok e, e, keyifli bir yarış olacak. İki isimle sınırlandırdım ben bu koşuyu. E, iki ismin de yine altıgen kartları içinde yeterli olacağını düşünüyorum. Bu isimlerin başında üç numara Lady North geliyor. üç numara Lady North'u öncelikle yazabilirsiniz. Ama rakip noktasında yedi numara Crazy Mason Da ben bugün yine etkili olmasını bekliyorum. üç yedi sıralaması ikinci altının dördüncü ay için yeterli görünüyor sevgili severler. Bir diğer koşu günün dokuzuncu koşu sevgili severler. Şartlı on dokuz, üç yaşlı İngilizler yine bin üç yüz metre için pist on iki isim birincilik mücadelesi yapacak ve bu koşuda da sevgili severler bir numaralı Sky of Thunder'ın yine bugün etkili koşmasını bekliyorum. Bakıyorum ki grubunda uygunluğu onun için e, tabii ki bir artı ama e, altmış kilo siklet dezavantajı belki yarış içinde ona bir e, farklılık yaratabilir. E, eğer kilodan etkilenmezse e, uygun grupta bir numara Sky of Thunder'ın etkili beş koşmasını bekliyorum. yedi numaralı Fast Dancing Girl yine artan formuyla bugün için ikinci sıradan sizlere önereceğim bir diğer şanslı safkan e, altılı ganyanın beşinci ayağında. Daha sonra on numaralı Sabırlı Körpe yine dikkat çeken görüntüsüyle bu koşuda e, yine gelmeye yakın, e, birinci yakın adaylardan bir tanesi. iki numaralı For My Son'la bu ayakta ben yani beşinci aya bu dört isimle sınırlandırdım. Ama dediğim gibi eğer kurgunuzda farklı bir isim varsa bunları da yine ilave edebilirsiniz altıgen kartlarınıza. Ve son e, ayak günün e, onuncu koşusu Maiden üç yaşlı Araplar yine bin iki yüz metrelik seviyesi çim pistte koşulacak yarışta on iki isim birincilik mücadelesi yapacak. Ben banko hakkımı bu koşuya sakladım. E, sekiz numara Başperi müthiş yarışlara imza attı. Bir türlü e, meydana veda edemedi ama bugün bakıyorum her şey lehine, e, yarışında herhangi bir şanssızlık yaşamazsa sekiz numaralı Başperi'nin ben bugün kazanıp meydana veda etmesini bekliyorum ve sizlere de günün en sağlam bankosu olarak bu ismi önermek istiyorum. Evet sevgili severler, on koşuyu geniş şekilde sizlerle birlikte değerlendirdik. Dediğim gibi bugün İstanbul, İzmir'de çok enteresan bir program. on koşulu çok zengin bir program. Çok sayıda safkana katıldığı, tayların katıldığı yarış. Dediğim gibi altı tane yarışın bin iki yüz metre olması, iki yarışında bin üç yüz metre olması, yani sürat yarışlık ağırlıklı bir program bugün bizleri bekliyor. E, kısa mesafeli yarışlarda biliyorsunuz iyi bir start almak e, büyük bir artı. O, o avantaja hemen onu çevirebiliyorsunuz. E, tabii ki iyi bir start alamadığınız halde içerilerde kaldığınız zaman bir de son düzlükte de bunun üzerine bir kapanmada yaşarsanız şansınız tamamen ortadan kalkıyor. bin iki yüz metrelik böyle sürat yarışları çok dikkatli oynamamızı sizlerden rica ediyorum. E, sürprizler gelebilir. E, zaten programın e, baktığımız zaman geneline bugün her iki altının, her, her iki altında bugün sürprize açık bir program olduğunu zaten söylemek mümkün. Dikkatli oynayalım. E, artık sezon sonlarına doğru da böyle farklı isimler de devreye girebiliyor. Bir, yine bir hatırlatma yapayım. Özellikle e, yaz aylarında, yani Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında e, sıcaklarda mesela performansları düşen ama Eylül, Ekim, Kasım'la birlikte de performansı yükselen isimler tabii ki koşuyor. Özellikle taylar bunlardan çok etkileniyor. Taylar için de Şu anki zaman müthiş onlara yarıyor ki özellikle dişiler performansları iki katına çıkarabiliyorlar. Dikkatli diyelim, bu hatırlatma yaptıktan sonra programımızın bölümünde her zaman yaptığımızı yapalım. Sevgili yönetmenimiz Yaz'dan rica edelim. Panomuz ekranlara gelsin ve panomuza da bir kez de sizlerle yine ikinci altının değerlendirmesini yapalım. Panomuz şu anda zaten hemen ekranlara geldi. Sevgili Yaz ekranlara getirdi. Dediğim gibi bugün ikinci altılıda birinci ayakta baktığımız zaman çok e, izledik bu işi, arkadaşlarımızla konuştuk. E, sekiz dokuz atın altına hiç inemedik yani performans olarak birbirine çok yakın isimler. E, biz de dedik ki bu koşuda iki üç isim dışarıda kalacak. Onlardan birisi gelirse e, tabii ki çok da e, hoş olmaz. E, hepsi hakkını burada kullanalım dedik. En azından e, birinci ayakta bir sürpriz gelecekse e, bu sürprize e, muhtemelen bu ayakta gelecektir. Genelde programı genelde. Tabii ki diğer ayaklarda gelebilir ama e, gelmesi halinde de kaybetmeyelim dedik sevgili severler. Onun için birinci ayakta tercihimizi panomuza göre hepsinden yana kullandık. İkinci ayakta sıralarımızın başına iki numara Silahlı sizlere ilk önerdiğim isim sevgili severler. Daha sonra iki noktasında dört numara Sile Tokat ikinci sıradan sizlere bu ismi önerdik. Daha sonra beş numara Kumral'da bugün yine etkili koşmasını beklediğim bir isim, isimlerin başında geliyor. sekiz numara Son Emir artan formuyla yine panomuzda sevgili severler. Dördüncü sıradan sizlere bu ismi önerdik ve son olarak ben özellikle altını çizmek istiyorum. Altına Diatome e, bu gün için gerçekten etkili bir koşabilir. Altına Diatome'yi de yine ikinci, e, ikinci ayakta yine panomuza görüldüğü gibi son sırada önerdik ama ben altını özellikle çizdim. Atlamayalım. Lütfen bu, bu isim bugün e, çok farklı bir e, performans ortaya koyabilir sevgili yarışseverler. Üçüncü ayağa baktığımız zaman sevgili pano, e, panomuzda altında panoramayı ilk sıradan sizlere önerdik. Yine beş numaralı Irish ikinci sıradan önerdiğimiz bir diğer şanslı isim. Daha sonra bir numaralı Billy Bu sevgili severler. Üçüncü sıradan önerdiğimiz isim. Daha sonra sekiz numaralı Murat ve son olarak da iki numaralı Encanto. Encanto'nun da altını özellikle çizmek istiyorum. Bugün bu isimden de çok enteresan bir yarış gelebilir sevgili severler. Panomuzda görüldüğü gibi sevgili severler, e, dördüncü ayakta iki isimle sınırlandırdık e, bu ayağı. Üç numaralı Lady North ve yedi numaralı Crazy e, Amazing bize göre yeterli görünüyor. Ama farklı bir isim varsa kurgunuzda onu da ilave edebilirsiniz. Ama çok da isimle e, telaffuz ederek kafanızda karışmak, karıştırmak istemiyoruz. Panomuzda beşinci ayakta sevgili severler, ilk şansı bir numara Sky of Thunder'dan yana kullandık. E, dileyen isteyenler öncelikle bu ismi değerlendirmek küçük ölçekler. Daha sonra yedi numaralı Fast Dancing Girl sevgili severler. Artan formuyla dikkat çeken görüntüsüyle bugün için yine e, muhakkak etkili beş koşu yaptır ki son yarışlarında müthiş performans ile fazlasıyla dikkat çekti bu isim. Daha sonra on numaralı Sabırlı Körpe ve son olarak da iki numaralı Formaysan'ı bu ayakta yine ilave edebiliriz altta ama Formaysan'ın da son koşudaki ikinciliği gerçekten dikkat çekiciydi. Bunu da altını çizmiş olayım.
Son ayak panomuzda görüldüğü gibi banko hakkımız bu koşudan yana kullandık. E, bu, bu isim için bu isim de sekiz numara Başperi. Baktığımız zaman koştuğu e, yarışlarda göz önüne alırsak bütün yarışlarında başarılı oldu ama bir türlü kazanamadı. Ama o gün bugün e, diye düşünüyorum. Ve son ayakta da e, yine meydana veda edeceğini düşünüyorum. sekiz numara Başperi sizlere günün en sağlam bankosu olarak önermek istiyorum. Ama e, bunu bu, bu, bu yorumları yaptıktan sonra da şunu da altını çizmek istiyorum. Bugün program gerçekten çok enteresan. Tekrarlıyorum, e, yaklaşık sekiz yarış bugün, sürat yarışı. Alt tanesi bin iki yüz, iki tanesi bin üç yüz. İlk defa böyle bir programla karşılaştım. Dediğim gibi iyi bir saat alamazsanız şansınız e, bir anda ortadan e, kalkabiliyor. E, normal e, tereddütlü start aldınız ama düzlükte kapandınız veya yine daraldı gideceğiniz yol, trafik sorunu yaşadınız. İşte bunlar ka- kaybetmenize neden oluyor. Ta yarışlarında hep on iki on iki isim, yani az isimle koşmadığı için de e, trafik sorunu. Tüm isimler e, bu kısa mesafe yarışlarda yaşayabilirler. Bence e, öncelikle iyi start alan isimlerin daha baskın olacağını, daha şansların yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu hatırlatma yapıp e, yavaş yavaş da programımızdan sonuna gelelim. İzmir'de havanın şu an için kapalı ama yağışın olmadığı e, yine çok e, sıcak sayılabilecek bir hava. yirmi üç yirmi dört derece bir sıcaklık var. E, gerçekten e, mevsimüstü e, sıcaklar yaşıyoruz. Gerçekten bugün de o günlerden birisi. Akşam saatleri işi olmayanlar yine e, Oksijen Cenneti Şirin Hipodromu'na gidip yarışları yerinde küçük bir çareyle katılarak da keyifli bir güne dönüştürebilirler. E, adresleri bugün Şirin Hipodromu olabilir. Tabii ki diğer yerlerde yaşayanlar da e, bu yarışları, bu keyifli yarışları televizyon başına seyredecekler. Evet, bu hatırlatma yapalım. Çim pistim ölçüm değerim şu anda gelmedi ama e, hafta içinde işe yaşayanlar için üç nokta üç olduğunu e, söyleyebiliriz rahatlıkla. Kum pistinden normal olduğunu söyleyebiliriz. Ama ilerleyen dakikalarda, olası yağışlarda zaten bu değişiklikleri altıgen kartlarınızı yatırmadan önce öğreneceksiniz. Evet efendim, e, bugün yine e, e, reji koltuğunda Sevgili Yaz vardı. E, her programın, e, her programda yine bu programın çalışmasına büyük emeği geçiyor. Ona öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki e, bu program böyle hemen bizim burada sunduğumuz bir şekilde size ulaşmıyor. İşte bu işin mutfağı var. Mutfağında dediğimiz bu arkadaşlarımız bize e, bu programın e, size ulaşmasını sağlayacak e, çok önemli katkılarda bulunuyorlar. Her programda onlara teşekkür ediyoruz. Bugün bir teşekkür daha yapalım kendilerine ve geldik yavaş yavaş da programımızın sonuna. Evet, e, bugünlük, e, bugünkü birlikteliğimizin de e, dediğim gibi artık son noktayı koyduktan sonra yarın saatler on iki gösterdi. Bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.